Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, Kova burcu ve yükselen burcu kova olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumlu olacağım sevgili kovalar. Hanenizde rahatsızlığı olan biri var mı? Ya da işte bir hastalığı varsa biraz ağırlaşabilir veya işte bir ufak bir rahatsızlık olabilir. Sanki yatan birisi var. Bu bir kadın, bir rahatsızlığı olan bir kadın var hanenizde. Elinize böyle bir miktar para geçiyor ama o para tekrar bir çıkış, o parayı tekrar bir elinizden çıkarıyorsunuz. Ya bir borç ödüyorsunuz veya bir şey satın alıyorsunuz. Böyle bir durumunuz var. Parayla ilgili bir böyle bir geliyor bir gidiyor. Böyle bir durum söz konusu. Bir takım kayıplar da yaşamışsınız sanki parayla ilgili. Veya işte bu dönemde bir takım kayıplar yaşayabilirsiniz. İşte paranızı birine kaptırabilirsiniz, çaldırabilirsiniz veya işte gereksiz alışverişler yapıp yapıp sonra işte bir borç durumuna girebilirsiniz. Ödemekte zorlanabilirsiniz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de bu arada bir tartışma yaşayabiliyorsunuz. Buna dikkat edin. Sanki böyle saçma sapan bir şeyden dolayı bir tartışma yaşayacaksınız biriyle. Böyle aranızda mesafe var ama sanki böyle bir atışma yaşanacak ama böyle bu bir telefonla olabilir. Bu mesafe var dedim ya, hani belki bir telefonla. Atıyorum bir arkadaşınızla konuşuyorsunuz. Konuşurken işte bir şey olacak, böyle bir şey söyleyeceksiniz. Yanlış anlaşılacak. Siz yanlış anlaşılabilirsiniz. O da yanlış anlayabilir. Böyle bir durum söz konusu. Bir de böyle sanki böyle çok fedakar bir kadın var. Böyle uzun saçlı, böyle çok fedakar bir kadın var hanenizde. Belki siz böyle birisiniz, evliyseniz ya da işte ailenizden biri, ablanız olabilir, kardeşiniz olabilir. Bir kadın sanki böyle bir fedakarlık yapmış eşiyle ilgili ama bu evli biri. Sanki böyle bu kişi artık isyan edecek gibi ya da bu fedakarlığının karşısında bu kişiden nankörlük görebilir. Sanki böyle bir durum söz konusu. Yani belki ayrılmak isteyebilir. Çok eski evlidir bunlar ama uzun zamandan beri evlidir ama adam gönlünü birine kaptırabilir. Sanki bir kadının bir sıkıntısı var. Bir fedakarlığının karşılığını alamama durumu var. Belki bir para kaybı olabilir. Eşinin bir takım yanlış işleri ya da yanlış durumlarından dolayı iflas olabilir ya da para kaybedebilir. Belki kumar oynuyor olabilir. Yani sanki böyle bir sıkıntı var. Bir kadının bir sıkıntısı var.
Birini zorla bir yerden çıkarıyorlar. Atıyorum kiracıysanız sanki ev sahibiniz böyle çıkmanızı mı istiyor? Yani çok popüler ya bugünlerde. Değişik değil mi? Sanki böyle biri birini böyle itiyor bir yerden, böyle bir şey hani bir şeyle böyle itiyor hani gitsin diye uzaklaştırıyor. Bu olabilir veya işte bir ilişki varsa çiftlerden biri diğerini böyle istemediğini söyleyecek. Yani böyle itecek davranışlarıyla, hareketleriyle ya da hani artık seni sevmiyorum, istemiyorum falan diyecek ya da bir iş yerindeyse işte bir çıkarılma durumu olabilir veya istenmeme durumu olabilir. Ya bu neyse biri birini hayatından böyle ite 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 böyle dışarıya atıyormuş gibi. Artık bu neyse böyle bir durum söz konusu. Ha belki de hani genç bir kova bireysiniz, ailenizden ayrı bir yere taşınıp böyle gideceksiniz. Böyle bir taraf bir taraftan illallah etmiş gibi duruyor. Sanki böyle bir durum var ya da işte hatalar yapa yapa hani yeter artık istemiyoruz falan mı deneyecek? Böyle bir tartışma da olabilir. Ama gerçekten sanki böyle dışlanmış, dışarıya atılmış gibi bir durum var. Veya bir çiftler arasında bir ayrılık olabilir. Bu da olabilir tabii ki, dediğim gibi bir şey var. Bir taraf bir tarafı istemiyor açıkçası ama haklı da, sanki böyle fazla bir şeyler yaşatmış ya da artık o kişinin bence sabrını taşırmış olabilir. Bu arada böyle çok konuşan biri var ya da çok her şeye karışan birisi var. Belki siz birine karşı çok konuşuyorsunuz, çok baskı yapıyorsunuz. Belki de biri size karşı böyle bir onu yapma, bunu yapma, onu giyme, bunu oraya gitme, buraya gitme. Böyle bu bir çift olabilir, bir şey olabilir. Ailenizden bekarsanız işte anneniz, babanız ya da aileden birileri. Yani böyle bir zıt insan var. İki tane zıt kişilik, farklı kişilik ve bir taraf daha baskın, daha böyle kontrolcü ya da daha bir eleştirel. Diğer taraf böyle bir vurdum duymaz, umursamaz, özgürlüğüne düşkün. Yani bir taraf bir tarafı gerçekten yoruyor. Böyle bir durum söz konusu. O yüzden diğer taraf böyle her şeye karıştığı için hani böyle burnu sokuyormuş gibi geliyor diğer tarafa. Ona göre değildir tabii ki. O taraftan da bakarsak sanki böyle bir tartışma yaşanılabilir. Para anlamında destek var. Bir yerden para alıyorsunuz ama bu para aynı şekilde bir yere doğru böyle gidiyor gibi. Bir operasyon var. Hanenin içinde birisi, ailenizden birinin bir operasyonu var. Bir şey geçirecek, operasyon geçirecek.
Bir de şey var sanki böyle bir düşme mi, bir düşme, nasıl söyleyeyim, düşüp bir yerini burkma mı, böyle bir bastığınız yerlere dikkat edin. Ailenizden biri de olabilir bu. Ailede birisi sanki hanede birisi böyle çömelmiş gibi böyle bir kalkmaya çalışıyor ama böyle bir şey var ya. Bir haber duyup çok da üzüntüden dolayı bu duruşta da olabilir. Sanki bir şey var. Bir sıkıntı, bir şaşkınlık, bir üzüntü var bu kişide. B ya da R harfi bu başka ama bu dışarıdan biri bu. B ya da R harfi birisinden bir haber var. Hanenize bir takım sıkıntılar yaşanılabilir. Onu söyleyebilirim. Biraz dikkatli olun. Sanki böyle bir küçük bir kaza, bir düşme, bir yaralanma, bir ne bileyim birinin hastalığı, bir kayıp olabilir. Böyle bir durum söz konusu sanki hanenizde. Bir haber alıp böyle hani bir kendinizi hissetmezsiniz, bir çökersiniz ya, sanki böyle bir durum da olabilir. Bir tarafta bir C, C, Ç ya da G harfi çıkmış, bir tarafta E ya da F harfi çıkmış, böyle bir dışarıdan ama bu başka bir şey. Sanki böyle bir birinden de bir haber alacaksınız. Siz taşınmayı mı istiyorsunuz? Sanki böyle bir taşınma, farklı bir yere gitmek istiyorsunuz. Farklı bir yer. Hatta şehir bile değiştirmek istiyorsunuz. Böyle bir isteğiniz var. Yani farklı bir yere gitmek istiyorsunuz. Farklı farklı bir şey istiyorsunuz hayatınızda ya. Bir değişim istiyorsunuz açıkçası. E harfi. Hani bu hani biraz böyle düşme yaşayabilir ya da işte bir sıkıntı bilmem ne. Bunun buralarda da bir E harfi çıkmış o sıkıntının içerisinde. Ya iki insan böyle hani tencere kapak birbirini bulacak bir durum var sanki. Belki hani biri evlenecek işte aynı kendi gibi birini bulacak. Hani tencere kapak. Ne bileyim ya da ne bileyim işte Bir ev tutarsınız bekarsanız, kendiniz gibi olan bir arkadaşınızla aynı evi paylaşabilirsiniz. Bu da olabilir. Böyle bir şey var sanki bir başka dışarıdan bir ev, bir hane ve orada böyle bir tencere kapak şeyi var sanki, böyle bir birbirine uyumlu iki kişi varmış gibi geldi. Sakallı birisinden haber var. Böyle kirli sakal gibi, biraz daha fazla da olabilir. Saçları daha az sanki ama sakalı bayağı yoğun çıkmış sanki, saçı az olduğu için belki. Böyle bir erkekten haber alacaksınız. Bir deniz yolu geçiyorsunuz ama yani yakın bir yol ama bu deniz yolu. Atıyorum İstanbul'da Anadolu'dan Avrupa yakasına gitmek olabilir ya da tam tersi olabilir. Böyle bir gezi de olabilir, sanki böyle tur olabilir. Bir şey var. Denizle ilgili bir şey ama bu. Bir yol var açıkçası sevgili kovalar. Biraz bir hanedeki bir şey, bir sıkıntı, bir üzüntü yaşanılabilir. Bu olabilir. Ama sonrasında böyle bir farklı bir ev, farklı bir hane, sanki bir taşınma var sonrasında da. Bir garip bir şey çıkmış. Umarım güzel bir hafta olsun sizin için sevgili kovalar. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.